Sesli Kitap Kuranı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. otuz üçüncü Sure Ahzab Suresi yetmiş üç ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey Peygamber! Allah'tan kork. Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Muhakkak Allah her şeyi bilmekte ve yerli yerince yapmaktadır. Rabbinden sana vahyedilene tabi ol. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Allah bir adam için içinde iki kalp yapmamıştır. Kendilerinden zihar yaptığınız eşlerinizi analarınız kılmamıştır. Evlatlıklarınızı da oğullarınız kılmamıştır. Bu sizin ağızlarınızla söylediğiniz fakat gerçekliği olmayan sözünüzdür. Allah ise gerçeği söyler ve doğru yola iletir. Onları babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah katında daha doğrudur. Eğer babalarını bilmiyorsanız onlar sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Hata ile yaptığınız bir işte size hiçbir günah yoktur. Fakat kasten yaptığınız şeylerde size günah vardır. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Hanımları onların analarıdır. Akraba olanlar Allah'ın kitabına göre birbirlerine diğer müminlerden ve muhacirlerden daha yakındırlar. Ancak dostlarınıza uygun bir vasiyet yapmanız müstesnadır. Bunlar kitapta yazılı bulunmaktadır. Hani biz peygamberlerden sağlam söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan da. Biz onlardan pek sağlam bir söz almıştık. Allah bu sözü sadık olanları doğruluklarıyla sorumlu kılmak için aldı. Kafirler için de çok elem verici bir azap hazırladık. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani size karşı ordular saldırmıştı da biz onlara karşı bir rüzgar ve sizin görmediğiniz melek orduları göndermiştik. Allah ne yaptığınızı çok iyi görmekteydi. Onlar hem yukarınızdan hem aşağı tarafınızdan, vadinin üstünden ve alt kısmından üzerinize yürüdükleri zaman gözler kaydığı, yürekler gırtlağa dayandığı ve siz Allah hakkında türlü türlü şeyler düşündüğünüz zaman İşte orada iman sahipleri imtihandan geçirilmiş ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsılmışlardı. Ve o zaman münafıklar ile kalplerinde hastalık, zayıflık bulunanlar meğer Allah ve Resulü bize sadece kuru bir vaatte bulunmuş diyorlardı. Onlardan bir grup da demişti ki, ey Yesrib ahalisi, Medineliler, artık sizin için mukavemet sırası değil, haydi dönün. İçlerinden bir kısmı ise gerçekten evlerimiz emniyette değil diyerek peygamberden izin istiyordu. Halbuki evleri tehlikede değildi, onlar yalnızca kaçmayı arzuluyorlardı. Eğer Medine'nin her tarafından evlerine düşman saldırısı ile girilse de sonra kendilerinden küfre dönüş istenilse hemen onu yapacaklardı ve bunda pek az duracaklardı. Halbuki bundan önce Allah'a ahit vermişlerdi. Arkalarını dönmeyeceklerdi. Allah'a verilen ahit ise mesuliyetlidir, mutlak sorulur. Resulüm de ki, eğer ölümden veya öldürülmekten kaçıyorsanız, kaçmanın size asla bir faydası olmaz. Eceliniz gelmemiş ise o takdirde menfaatleneceğiniz süre çok değildir. De ki, Allah size bir kötülük dilerse ona karşı sizi kim korur? Ya da size rahmet dilerse size kim zarar edebilir? Onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir dost bulurlar ne de bir yardımcı. Allah içinizden savaştan alıkonanları ve kardeşlerine bize katılın diyenleri gerçekten biliyor. Zaten bunların pek azı savaşa gelirlerdi. Size karşı kıskançlık ederler. Hele korku gelip çattı mı üzerine ölüm baygınlığı sarmış gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Korku gidince ise mala düşkünlük göstererek sizi keskin dilleriyle incitirler. Onlar iman etmiş değillerdir. Bunun için Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bu Allah'a kolaydır. Bunlar düşman birliklerinin bozulup gitmediklerini sanıyorlar. Düşman ordusu yine gelecek olsa isterler ki çöldeki göçebe Araplar içinde bulunsunlar da sizin haberlerinizi sorsunlar. Zaten içinizde bulunsalardı dahi pek azı hariç savaşacak değillerdi. Yemin olsun ki Resulullah da sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel örnek vardır. Müminler ise düşman birliklerini gördüklerinde işte Allah ve Resulünün bize vaat ettiği, Allah ve Resulü bize doğru söylemiştir dediler. Bu onların imanını ve teslimiyetini artırmaktan başka bir şey yapmadı.
Müminler içinde Allah'a verdikleri söze sadık nice erkekler var. İşte onlardan kimi sözünü yerine getirdi, canını vermiştir, kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde sözlerini değiştirmemişlerdir. Çünkü Allah doğruluk gösterenleri sadakatleri sebebiyle mükafatlandıracak, münafıklara dilerse azap edecek yahut da tövbelerini kabul edecektir. Şüphesiz Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Allah o inkar edenleri hiçbir fayda elde edemeyen öfkeleri ile geri döndürdü. Allah savaş hakkında müminlere kafi oldu. Allah güçlüdür, mutlak galiptir. Hem ehli kitaptan onlara, kafir ordularına yardım edenleri kalelerinden indirdi ve kalplerine korku attı. Bir kısmını öldürüyordunuz, bir kısmını da esir alıyordunuz. Allah onların yerlerine, yurtlarına, mallarına ve henüz ayak basmadığınız topraklara sizi varis kıldı. Allah'ın her şeye gücü yeter. Ey peygamber! Eşlerine söyle, eşlerine şöyle söyle. Eğer dünya hayatını ve süsünü istiyorsanız gelin size boşanma bedellerinizi vereyim de sizi güzellikle salıvereyim. Eğer Allah'ı, peygamberini ve ahiret yurdunu diliyorsanız muhakkak Allah sizden güzel davrananlar için büyük bir mükafat hazırlamıştır. Ey peygamber hanımları! Sizden kim açık bir hayasızlık yaparsa onun azabı ikiye katlanır. Bu Allah'a göre çok kolaydır. Sizden kim Allah'a ve Resulüne itaat eder ve salih amel işlerse ona mükafatını iki misli veririz ve ona cennette bol rızık hazırlamışızdır. Ey peygamber hanımları! Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Eğer Allah'tan korkuyorsanız yabancı erkeklere karşı çekici bir eda ile konuşmayın. Sonra kalbinde hastalık bulunan kimse ümide kapılır. Güzel söz söyleyin. Evlerinizde oturun. Eski cahiliye adetinde olduğu gibi açılıp saçılarak dışarı çıkmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey, ey ehli beyt! Allah sizden ancak günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor.
Evlerinizde oturun da okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti hatırlayın. Şüphesiz Allah her şeyin iç yüzünü bilendir ve her şeyden haberdar olandır. Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, itaate devam eden erkekler ve itaate devam eden kadınlar, sadık erkekler ve sadık kadınlar, sabırlı erkekler ve sabırlı kadınlar, mütevazi erkekler ve mütevazi kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve çok zikreden kadınlar var ya, işte Allah bunlar için bir bağışlanma ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman inanmış bir erkek ve kadın için o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir delalete düşmüş olur. Resulüm, hani Allah'ın nimet verdiği, senin de kendisine ihsan ettiğin kimseye eşini yanında tut, Allah'tan kork diyordun. Allah'ın açığa çıkaracağı şeyi insanlardan çekinerek içinde gizliyordun. Oysa asıl sakınmana layık olan Allah'tır. Zeyd o kadından alakasını kesince biz onu sana nikahladık ki evlatlıkları hanımlarıyla ilişkilerini kestiklerinde o kadınlarla evlenmek isteyen müminlere bir güçlük olmasın. Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Allah'ın kendisine helal kıldığı şey hususunda peygamber üzerine herhangi bir vebal yoktur. Önce gelip geçen peygamberler hakkında da Allah'ın adeti böyle idi. Allah'ın emri mutlaka yerine gelecek biçilmiş bir kaderdir. O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği emirleri tebliğ ederler, Allah'tan korkarlar ve ondan başka kimseden çekinmezler. Hesap görücü olarak Allah kafidir. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan nura çıkarmak için üzerinize rahmetini indiren O'dur. Melekleri de sizin için istiğfar eder ve müminlere karşı çok merhametlidir. Ona kavuşacakları gün duaları selamdır ve onlara çok kıymetli mükafat hazırlamıştır.
Ey Peygamber! Biz hakikaten seni bir şahit, bir müjdeleyici ve bir ikaz edici olarak gönderdik. Allah'ın izniyle kendisine davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Allah'tan büyük bir lütufa ereceklerini müminlere müjdele. Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Onların eziyetlerine aldırış etme. Allah'a güvenip yaslan. Vekil olarak Allah yeter. Ey iman edenler! Mümin kadınları nikahlayıp da henüz zifafa girmeden, cima etmeden evvel onları boşarsanız onların üzerine sayacağınız bir iddet hakkınız yoktur. O halde onların metalarını, eşyalarını verin ve onları güzel bir şekilde serbest bırakın. Ey Peygamber! Mehirlerini verdiğin hanımlarını Allah'ın sana ganimet olarak verdiği ve elinin sahip olduğu cariyeleri amcan kızlarından, halan kızlarından, dayın kızlarından ve teyzen kızlarından seninle beraber göç etmiş kızlarını, özellikle bunları sana helal kıldık. Bir de peygamber kendisiyle nikahlanmak istediği takdirde kendisini peygambere hibe eden mümin kadını diğer müminlere değil sadece sana mahsus olmak üzere helal kıldık. Muhakkak biz hanımları ve ellerinin altında bulunan cariyeleri hakkında müminlere neyi farz kıldığımızı biliriz. Bu şeyler sana bir güçlük olmaması içindir. Allah mağfiret edendir, merhamet edendir. Onlardan dilediğini geriye bırakır, dilediğini de yanına alırsın. Salı verdiğin hanımlarından arzu ettiğini tekrar yanına almanda senin üzerine bir vebal yoktur. Böyle yapman onların gözü aydın olmalarına, üzülmemelerine ve hepsinin senin verdiklerine razı olmalarına daha elverişlidir. Allah kalplerinizdekini bilir. Allah en iyi bilendir, halimdir. Bundan başka kadınlarla evlenmen senin için helal değildir. Elinin altında bulunan cariyeler hariç, güzellikleri hoşuna gitse bile bunları başka hanımlar ile değiştirmen sana helal değildir. Allah her şeyi gözetleyendir. Ey iman edenler! Siz zamanını gözetlemeksizin bir yemeğe izin verilmedikçe peygamberin evine girmeyin. Ancak davet edildiğiniz vakitte girin. Yemeği yediğinizde hemen dağılın. Sohbet için de izinsiz içeri girmeyin. Çünkü bu hareketiniz peygamberi üzmekte, fakat o size bunu söylemekten haya etmektedir.
Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Peygamberin hanımlarına bir şey soracağınız zaman da perde arkasından sorun. Bu hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temiz bir davranıştır. Sizin Allah'ın Resulünü üzmeniz olamaz ve kendisinden sonra onun hanımlarını nikahlamanız da asla caiz olamaz. Çünkü bu Allah katında büyük bir günah bulunmaktadır. Bir şeyi açığa vursanız da gizleseniz de şüphesiz Allah her şeyi gayet iyi bilmektedir. Onlar peygamberin eşleri için babaları, oğulları, kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kendi kadınları, kadın dostları ve sahip oldukları köleleri hakkında bir günah yoktur. Ey peygamberin hanımları, Allah'tan korkun çünkü Allah her şeye şahittir. Allah ve melekleri peygambere çok salat ile daima ikramda bulunurlar. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam getirin. Allah ve Resulünü incitenlere Allah dünyada ve ahirette lanet etmiş ve onlar için aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı eza edenler şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Ey Peygamber! Hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına bir ihtiyaç için evden çıktıkları zaman dış örtüleri olan çarşaflarını üstlerine almalarını söyle. Onların tanınması ve eziyet edilmemeleri için en elverişli olan budur. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Yemin olsun ki iki yüzlüler, kalplerinde hastalık bulunanlar ve şehirde çirkin haber yayanlar bu hallerinden vazgeçmezlerse seni onlara musallat ederiz, onları şehirden sürüp çıkarmanı emrederiz. Sonra orada senin civarında ancak az bir zaman kalabilirler. Hepsi de lanetlenmiş olarak her nerede ele geçirilirse yakalanır ve mutlaka öldürülmekle öldürülürler. Allah'ın önceden geçenler hakkındaki adeti budur. Allah'ın adetini değiştirmeye çare asla çare bulamazsın. İnsanlar sana kıyametin vaktini soruyorlar. De ki, onun ilmi Allah katındadır. Ne bilirsin? Belki de zamanı yakındır. Şu muhakkak ki Allah kafirleri rahmetinden kovmuş ve onlar için şiddetli bir ateş hazırlamıştır.
Orada ebedi olarak kalacaklardır. Kendilerini koruyacak ne bir dost ne de bir yardımcı bulamayacaklardır. Yüzleri o günde ateşte evrilip çevrilir. Eyvah bize! Keşke Allah'a itaat etseydik, peygambere de itaat etseydik derler. Ey Rabbimiz! Biz başlarımıza ve büyüklerimize uyduk da onlar bizi yoldan saptırdılar derler. Rabbimiz, onlara iki kat azap ver ve onları büyük bir lanetle lanetine uğrat. Ey müminler! Siz de Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Nihayet Allah onu dedikleri şeyden temize çıkardı. O Allah yanında şeref sahibi idi. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Bu şekilde davranırsanız Allah işlerinizi düzeltir ve günahlarınızı bağışlar. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse pek büyük bir kurtuluşa ermiş olur. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Sorumluluktan korktular. Onu insan yüklendi. Bununla beraber onun hakkını da tam olarak yerine getiremedi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Allah bu sebeple münafık erkeklere ve münafık kadınlara, müşrik erkeklere ve müşrik kadınlara azap edecek, inanan erkeklerin ve inanan kadınların da tevbesini kabul buyuracaktır. Allah bağışlayandır, esirgeyendir.